Merhaba, tığ işi öğrenme serimize başlıyoruz. İlk önce başlangıç ilmeğiyle başlayacağız. Ee, istediğimiz kalınlıkta, istediğimiz cinste ipimizi seçiyoruz. İpimize uygun tığ numaramızı da ona göre seçiyoruz. Bunu nasıl yapacağız derseniz, bu iplerimizin kağıtlarının üzerinde kaç numaralar arasında tığ kullanabileceğimiz, aynı şekilde kaç numaralar arasındaki şiş kullanabileceğimiz, ipimizin kalınlığı, işte kullanım talimatları, yıkama talimatları, işte içinde hangi malzemelerin olduğunu belirten kağıtlar var. Bu kağıtların üzerinden bakarak tığımızın seçimini yapabiliriz. Şimdi başlıyoruz. İlk önce başlangıç ilmeği yapacağız. Başlangıç ilmeğini yaparken ipi bir tur parmağıma doluyorum. Daha sonrasında ipin kalanını bu doladığım kısımdan geçiriyorum ve başlangıç ilmeğimi yapmış oluyorum. Nasıl yaptığımı tekrar göstereceğim. Evet, bu şekilde başlangıç ilmeğimi yapmış oldum. Şimdi zincir çekeceğim. Zincir içinde tığın ucuna ipimi tutturup halkamın içinden geçiriyorum. Aynı şekilde devam ediyorum. Zincir yapım tekniği budur. İstediğim uzunluğa gelinceye kadar yapmam gerekiyor. Zinciri de bu şekilde yapıyorum. Tekrar göstereyim. İpe tığın ucunu geçiriyorum ve halkanın içinden geçiriyorum. Aynı şekilde bakın. Devam ediyorum. İstediğim uzunluğa gelince zincirimi bitiriyorum. Şimdi bir üst aşamaya geçelim. İlk önce sık iğne yapmayı öğreniyoruz. Sık iğneyi nasıl yapıyoruz? Şimdi ipimize ip dolamıyoruz. Sadece geçirdiğimiz ilmek var. Hemen zincirin sıradaki gelen ilk ilmeğinden ipimizi geçirip arkadan çekiyoruz ve bir seferde ipimizi çekiyoruz. Şimdi sıradakine geçelim. Sıradaki ilmeğe batıyoruz, ipimizi çekiyoruz ve tek seferde çekiyoruz.
İlmeğimize batıyoruz. İpimizi çekiyoruz. Tek seferde çıkartıyoruz. İlmeğimize batıyoruz. İpimizi çekiyoruz. Tek seferde çıkartıyoruz. Aynı şekilde devam ediyorum bakın. Olabildiğince yavaş yapıyorum ki siz de ne yaptığımı görün diye. Bakın. Sık iğne. Şimdi sıranın sonuna kadar ilerleyelim. Bir üst e, kısma da yine bir sıra sık iğne yapacağız. Sonrasında tekli trabzana geçeceğiz. Şimdi sıranın sonuna kadar, hadi siz de ilerleyin, ben de ilerleyeyim. Sıranın sonunda görüşelim. Evet, sıramızın sonuna geldik. Sonuncuyu da yapalım. Son boşluğumuza son sık iğnemizi de yapalım. Şimdi bir üst sırayı, ikinci sıramızı yapacağız. Bunun için ne yapıyoruz? Bir tane zincir çekiyoruz. İşimizin arka tarafını çeviriyoruz. Ve ilk boşluğa batıp aynı şekilde sık iğnemizi yapıyoruz. Boşluğa batıyoruz. İpimizi çekiyoruz. Sık iğnemizi yapıyoruz. Boşluğa batıyoruz. İpimizi çekiyoruz. Sık iğnemizi yapıyoruz. Boşluğa batıyoruz. İpimizi çekiyoruz. Sık iğnemizi yapıyoruz. İşte bu şekilde ikinci sıra sık iğnemizi de sıranın sonuna kadar ilerleyip bitiriyoruz. Sıranın sonunda tekrar görüşelim. Bir kez daha göstereyim. Boşluğa battım. İpimi çektim. Tek seferde çektim ipimi. Boşluğa battım, ipimi çektim, ipimi tek seferde çektim. Boşluğa battım, ipimi çektim, tek seferde ipimi çektim. Sıranın sonunda tekrar görüşelim. Bakın şimdiden iki sıra sık iğne ördük bile. Bunu istediğimiz kadar uzatabiliriz. Ne yapmak istiyorsak o şekilde ilerliyoruz. Şimdi ben size tekli trabzan yapmayı göstereceğim.
Şimdi ne yapıyorum önce? Bir, iki tane zincirimi çekiyorum. Sıranın en sonunda iki tane zincirimi çektim. İşimin ters tarafını çevirdim. Sonrasında ipimi tığa doladım. Bakın şöyle doladım. İlk ilmeğe battım ve ipimi çıkartıp tek seferde üçünü birden geçirerek tek seferde çektim. İpimi tığa doladım. Sıradaki ilmeğe battım. Tek seferde çektim. İpimi doladım. Sıradaki ilmeğe battım. Tek seferde çektim. Aynı şekilde devam ediyorum. İpimi doluyorum. Sıradaki boşluğa batıyorum. İlmek boşluğuna batıyorum ve tek seferde çekiyorum. İpimi doluyorum. Sıradaki ilmek boşluğuna batıyorum. Tek seferde çekiyorum. İşte bu da tekli trabzan. Yarım trabzan da diyebiliriz. Diğer adı da yarım trabzan. Bu şekilde yapılıyor. Bir seferde bütün iplerin, bütün ilmeklerin içinden geçirerek tekli trabzanımızı yapıyoruz. Hadi sıranın sonuna kadar ilerleyelim. Sıranın sonunda üst sıraya nasıl geçilir onu göstereceğim. Evet. Şimdi bir sıra tekli trabzanımızı da ördük. Şimdi üst sıraya geçip ikinci sıramızı öreceğiz aynı şekilde. Bir, iki zinciri çektim. İşimin arka tarafını çevirdim. Tığımı, ipime tığımı doladım. Tığıma ipimi doladım ve boşluğa battım. Tek seferde çektim. Tığıma ipimi doladım, boşluğa battım, tek seferde çektim. Tığımı doladım, ipimi doladım, boşluğa battım, tek seferde çektim. Bu şekilde ilmek boşluğuna batıyoruz ve tek seferde çekiyoruz. İlmek boşluğuna batıyoruz ve tek seferde çekiyoruz. Aynı şekilde devam ediyoruz. İlmek boşluğuna batıyoruz ve tek seferde çekiyoruz. Evet, sıranın sonuna kadar hadi bu şekilde ilerleyelim.
Evet, ikinci sıramızı da bitirdik. Şimdi bir üst sırada ikili trabzan yapacağız. Bu videonun son e, dersi de ikili trabzan. Onu da yapacağız. Sonra ilerleyen videolarda diğer projelerimize geçiş yapacağız. Şimdi ikili trabzan yapmak için üç tane zincirimizi çektik. İpimizi tığımıza doladık. Ve ilk boşluğa batıp ilk önce iki ilmeği, sonra da kalan iki ilmeği ipimizi geçirdik. Şimdi tekrar yapalım. İpimizi tığa doladık. Boşluğa battık. bir, iki. Tekrar ipimizi tığa doladık. Boşluğa battık ve bir, iki. Bu şekilde ikili trabzan yapıyoruz. Şöyle tekrar göstereyim. İpimi doladım. Boşluğa battım. Şimdi tığımda ne var? üç tane, bir, iki, üç tane ilmeğim var değil mi? Şimdi ilk önce iki ilmeği alıyorum. Sonra kalan iki ilmeği alıyorum. İlk önce iki ilmeği alıyorum. Sonra kalan iki ilmeği alıyorum. Bu şekilde ikili trabzan yapıyoruz. bir, iki, bir, iki. Bu şekilde ilerliyoruz. Sıranın sonuna kadar ikili trabzanımızı örelim. Sonra ikinci sırasına nasıl döndüğümüzü göstereceğim. Evet, ikinci sıramıza dönüyoruz şimdi. bir, iki, üç zincir çektik. İşimizin arka tarafını çevirdik. İpi tığa doladık ve boşluğa battık. bir, iki, iki seferde çektik. Bu şekilde devam ederek iki seferde ipimizi çekerek ikili trabzanımızı yapıyoruz.
Sıranın sonuna kadar bu şekilde ilerleyeceğiz. Ve ikili trabzanı da öğrenmiş olacağız. Neler öğrendik? Zincir çektik, sık iğne yaptık, tekli trabzan ya da yarım trabzan da diyoruz, onu yaptık ve ikili trabzan yaptık. Bir dahaki eğitim videolarımızda görüşmek üzere. Beğenmeyi, takip etmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.